Değerli öğrenciler, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi kuruluş tarihi itibariyle yeni olmasına rağmen çok köklü bir eğitim kurumu ve temel misyonu Türkiye'de özellikle sosyal bilimler ve sanat alanında uzmanlaşmak ve bu konuda Türkiye'nin akademik birikimine katkı verme amaçlı bir üniversite. Biz bu misyon çerçevesinde sosyal bilimlerin bütün alanlarında söz sahibi olmayı arzulayan ve bu konuda öğrencilerimizi yetkin bir biçimde, çağın gereklerine uygun bir biçimde yetiştirmeyi hedefleyen bir üniversiteyiz. Bu anlamda hem 4 yıllık lisans programlarında hem de ön lisans programlarında oldukça iddialı olduğumuzu söylemek isterim. İkinci konu şu, biz öğrencilerimizi, aramıza katılan yeni kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı bir aile edasında, bir aile ortamı içerisinde üniversitemizin yönetiminde, üniversitemizin genel işleyişinde söz sahibi ve paydaş edinmeyi hedefleyen bir üniversiteyiz. Adalet Meslek Yüksekokulumuz da bu anlamda bizim önemli programlarımızdan bir tanesi. Buraya gelen bütün öğrencilerimize hem teorik olarak hem de uygulamanın içerisinde yapacağımız projelerle, uygulayacağımız programlarla ve kendilerine sunacağımız uygulama imkanlarıyla Türkiye'de bu anlamda en yetkin mezunlar olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sizleri de bizim ailemize dahil olmaya bekliyoruz.
Yüksekokulumuz 2011 yılında Gazi Üniversitesi Rektörlüğü'ne bağlı olarak kurulmuştur. Kısa zamanda Türkiye'nin en başarılı ve en etkin meslek yüksekokullarından birisi haline gelmiştir. Gerçekten de bu süre içerisinde yapılan DGS sınavlarında ve Adalet Bakanlığı tarafından yapılan sözlü ve uygulama sınavlarının tamamında öğrencilerimiz ilk iki içerisinde yer almıştır. Meslek Yüksekokulumuz bütün akademik ve idari kadrosuyla birlikte 18 Mayıs 2018 tarihinde kurulan Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne devredilmiştir.
Yüksekokulumuz aynı heyecan ve şevkle Hacı Bayram Veli Üniversitesi bünyesinde faaliyetlerini devam ettirmektedir. Yüksekokulumuz bünyesinde Adalet Bölümü ve Ceza İnfaz Güvenlik Hizmetleri Bölümü olmak üzere iki bölüm bulunmaktadır. Yolu adaletten geçen ve geleceğini adaletle planlayan herkesi meslek yüksekokulumuza bekliyoruz.
Bir atasözü der ki, bir yıl mutlu olmak istiyorsan servete kon, bir ömür mutlu olmak istiyorsan sevdiğin işi yap. Adalet Meslek Yüksekokulu olarak da amacımız öncelikli olarak mesleğini seven ve farkında olan, dolayısıyla toplumuna faydası olan bireyler yetiştirmektir. Sadece kendi çevresiyle sınırlı kalmayan, aynı zamanda kişisel çevresinde ve üniversite düzeyinde güçlü bir topluluk ve toplum haline gelebilmektir. Her ne kadar günümüzde klasik devlet memurluğu olarak algılanan katiplik mesleği, insanın evrende var olma çabalarından birisi olan yazı ile başlamış ve tarihsel süreç içinde kil taşlarından dijital ortama kadar birçok farklı şekle dönüşmüştür. Öyle ki katiplerin bir zamanlar Reisül Küttablık, nişancılık ve sadrazamlığa kadar yükseldiği görülmüştür. Ünvanımızın geçmişinin ve geleceğinin farkında olarak gerek devlet terbiyesi, gerekse mesleki becerileri açısından öğrencilerimizi tam donanımlı ve yeterlikte yetiştirmekteyiz. Yazı üstadlarımızın eğitimlerini diğer eğitim sistemlerinden farklı olarak bilinçaltı hafıza ve kodlama teknikleriyle vermekteyiz. Bunun karşılığında 10 parmak klavye eğitiminde ülkemiz şampiyonları arasındayız. Müfredatımız çağın ihtiyaç ve gereklerine uygun olarak sürekli yenilenmektedir. Sadece hukuk eğitimi değil, aynı zamanda beden dili, etkili iletişim, işaret dili, ilk yardım, müzik gibi sosyal iletişim derslerini de vermekteyiz.
Ülkemizde 2 yıllık olarak bilinen, yani ön lisans bölümler arasında en fazla ilgi gören bölümler arasında adalet bölümü başat bir konumdadır. Hem örgün öğretimde hem açık öğretimde birçok üniversitede bu bölüm mevcuttur. En fazla merak edilen konular arasında bu bölümden mezun olduktan sonra nerelerde çalışılır ve iş bulması kolay mıdır gibi hususlar kafalarda soru işareti bırakmaktadır. Öncelikle bu bölümü bitirdikten sonra, yani mezunlarımızın alacağı sıfat adalet meslek personeli olarak bilinmektedir.
Adalet meslek personeli adliyelerde, Adalet Bakanlığı'na bağlı infaz kurumlarında, icra dairelerinde ve özel hukuk bürolarında görev alabilmektedirler. Ayrıca hakimler tarafından alınan kararların uygulanmasında da yardımcı olarak görevlerini ifa etmektedirler. Yani adalet bölümünden mezun olan bir kişi hukuk işlerinin görüldüğü hemen her yerde görev yapabilme yeteneğine sahip olmaktadır. Bunun yanında Adalet Meslek Yüksekokulu öğrencimiz mezun olduktan sonra kamu personeli sınavı ile bir an önce meslek hayatına başlayabilmekte, bunun yanında dikey geçiş sınavı ile birlikte hukuk fakültesindeki öğretimini devam ettirebilmektedir. Yani hem öğretim hayatı hem meslek hayatını aynı süre zarfı içerisinde beraber götürebilmektedir. Bunun bir diğer kazanımı da şudur. 4 yıllık hukuk fakültesi mezun olduktan sonra, yani DGS ile hukuk fakültesine geçen bir mezunumuz ve hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra çift diplomaya sahip olma hakkı elde ediyor. Ayrıca mezunlarımızın özel hukuk bürolarında da hukuk bilgisinden ötürü nitelikli bir yönetici vasfıyla görev yapmaları da söz konusudur.
Hukuk ve adalet hizmetleri alanında en önemli ihtiyaçlardan birisi de yetişmiş eleman ihtiyacıdır. İşte Adalet Meslek Yüksekokulları bu yetişmiş eleman ihtiyacının karşılanması açısından son derece önem arz etmektedir. Özellikle Adalet Bakanlığı'na bağlı ceza ve infaz kurumlarında görevlendirilecek kişiler, yine aynı şekilde noterliklerde görev alacak arkadaşlarımız, hukuk fakültelerinde yine görevlendirilecek arkadaşlarımız, avukatlık bürolarında yetişmiş eleman ihtiyaçları yine son derece önemlidir. Bu nedenlerle özellikle yetişmiş eleman ihtiyaçlarının karşılanmasında Adalet Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizi tercih ederiz uygulamada. Bu nedenle de Adalet Meslek Yüksekokulu mezunları son derece adalet ve hukuk hizmetlerinde önem arz etmektedir.
Adalet Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü idari kadrosu olarak öğrencilerimizin soru ve sorunlarına mesai saatleri içerisinde yüz yüze, diğer zamanlarda ise online olarak hizmet vermekteyiz. Okulumuzda sevgi ve saygı içerisinde bir aile sıcaklığını yakalamaya çalışmaktayız. Hem akademik hem de sosyal faaliyetlerinde öğrencilerimizin her zaman yanındayız.
Herkesin bir hayali vardır. Kimisi doktor olmak ister, kimisi öğretmen. Benimki biraz daha farklıydı. Ben 15 yaşında Adalet Meslek Lisesi'ne yazıldığımdan beri katip olmak istedim. 2013 yılında Adalet Meslek Yüksekokulu'nda kayıt oldum ve kayıt olduğumdan beri buranın akademik kadrosunu, hocaları, düzenini gördükçe katip olma isteğim daha da arttı. Doğru yere geldiğimden emindim çünkü. Katiplikte en önemli etken 3 dakikada en az 90 kelime yazabilmektir. Buranın klavye hocası beni ve bütün öğrencilerini bu anlamda çok güzel bir şekilde eğitti. Çok büyük katkısı oldu. Bu katkı da katıldığımız yarışmalara da yansıdı. 2015 yılında Adalet Meslek Yüksekokulları arasında düzenlenen yarışmada hem bireysel hem grup anlamında birinci oldum. Ve o zamandan bu yana da her yarışmada biz ilk üçte yer aldık. 2015 yılında mezun oldum. 2017 yılında Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nde zabıt katibi olarak atandım ve klavye birincisi olarak girdim. Bu tamamen buranın katkılarından dolayı oldu. Mezun oldum ama hala buradaki hocalarımla görüşmeye devam ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Okulumuz bana çok şey kattı ve hala da katmaya devam ediyor.
Adalet Düşünce ve Kültür Topluluğu olarak sizleri selamlıyorum. Bu sene yeni kurulmamıza rağmen birçok büyük projelerde bulunduk. Başlıca projelerimiz sıfır atık, temiz tuvalet, temiz medeniyet, Ulu Çınar, nüfus saha sahası, hakem raportörlüğü ve daha birçok projelerle sizlerle birlikte olacağız. Amacımız bizden sonra gelen nesillere bayrağımızı güzel bir şekilde devretmektir. Çünkü yeni kurulan bir üniversite olarak binamızın temelini ne kadar sağlam atarsak o kadar daha çok kat çıkabiliriz burada. Konuşmamı şu cümleyle bitirmek istiyorum. Düşünce olmadan adalet, adalet olmadan toplum, toplum olmadan kültür olmaz.
Tüm zorlukların ardından kendimizi rahat ve ait hissedebileceğimiz bir yerde bulmak zordur. Fakat imkansız değil. Çünkü böyle bir üniversitede okuyorum. İster yaptığımız aktiviteler olsun, ister gittiğimiz yerler olsun, yaptığımız her şeyde ses getirebiliyorsak doğru yerdeyim demek. Buradayım çünkü bana sunulan en büyük özelliklerden biri de Erasmus stajı. Erasmus stajı sayesinde hem dilimi geliştirebiliyorum, dilimi geliştirirken de alanımla ilgili daha farklı bilgiler öğrenebiliyorum. Bunun haricinde arkadaşlarımızla sıkıldığımız zaman oturup sohbet edebileceğimiz çok büyük bir kantinimiz var. Birinci ve ikinci sınıflar olarak bir aile ortamında okuduğumuz için yaptığımız piknikler olsun, katıldığımız topluluklar olsun hem yeteneğimizi geliştiriyor. Yeteneğimizi geliştirirken de CV'ni ne kadar doğru olarak gösterebileceğin bir etkinlik varsa ona katılmanda fayda sağlıyor. En önemli özelliklerinden biri de kendini rahat hissedebileceğin bir öğrenci işleri. Öğrenci işlerine gitmek her zaman zordur ama buradaki ortam sayesinde kahveni bile alıp gidebilecek bir ortam sana sunabiliyorlar.